Sancar aramızda hepinize saygı ve selamlarını iletiyor.
Konya Ovası çölleşiyor adeta. Konya Ovası o bereketini kaybediyor. Çiftçi tarlasını ekemiyor. Mazot fiyatları, gübre fiyatları almış başını gidiyor. Bütün bunlar çiftçinin tarımdan uzaklaşmasına yol açıyor. Evet, halkımızla daha çok buluşacağız, daha çok büyüyeceğiz ve bu ülkenin sorunlarını çözecek yönetim gücünü mutlaka yaratacağız. Halkçı ekonomi diyoruz. Halk için kaynak yaratan bir ekonomik sistem diyoruz. Eşit, adil paylaşım diyoruz ve bütün bunları hayata geçirecek birikime de, iradeye de, kararlılığa da sahibiz. Bunu bir kez daha sizlerin bu coşkulu sevgisi ve desteğiyle yaşadık, güç aldık, moral verdik.